Yani hırslısın, büyük hayallerin var, başarılı olmak, sonunda da hep hayal ettiğin hayatı yaşamak istiyorsun. Ama ortada bir problem var, tembelsin. Ne yapman gerektiğini biliyorsun ama yine de yapmıyorsun. Ve sonra suçluluk başlıyor. Çünkü derinlerde bir yerde daha fazlasını yapabileceğini biliyorsun. Bu suçluluk günlerce, haftalarca, aylarca birikir. Sonunda kabullenmeye dönüşür. Yeni yıl gelir, geçen yılın hedefleri yine karşında durur. Başta motive bir şekilde başlarsın. Belki biraz da hayalle karışık gazla. Ama fark etmeden erteleme yine kapıdan içeri süzülür. Tıpkı istenmeyen ama hep gelen o akraba gibi. Erteleme alışkanlığa, sonra günlük tembelliğe döner ve bir bakmışsın kendine "ben zaten böyleyim" etiketi yapıştırmışsın bile. Peki bu döngüyü nasıl kıracağız? İnternette binlerce video var bu konuda ama çoğu sadece yüzeysel çözümler sunuyor. Sosyal medyayı sil, dikkat dağıtıcıları kaldır falan filan. Belki kısa vadede işe yarar ama asıl meseleyi çözmezler. Çünkü problemin özü aslında tek bir kelimeyle özetlenebilir. Eylemsizlik. Fizikte eylemsizlik, hareketsiz olan bir şeyin hareketsiz kalmaya devam etmesi demek ve hareket eden bir şey de harekete devam eder, ta ki dışarıdan bir güç onu durdurana kadar. O işi yapmak yerine ertelemeyi ve kısa yoldan haz alabileceğimiz şeyleri tercih ediyoruz. O zaman ne yapacağız? Eylemsizliği kıracağız. Bunu yapmanın iki etkili yolu var. İlk adımı mümkün olduğunca küçük tut. Başlamak her zaman en zor kısımdır. Bu yüzden yükü azalt. Örneğin 5000 kelimelik bir makale yazmalıyım dersen beyin direkt direnir. Ama sadece 50 kelime yazacağım dersen, bu artık o kadar küçük bir hedef ki yapmak için motivasyona bile ihtiyaç kalmaz. İkinci 2 dakika kuralı: canın hiçbir şey yapmak istemiyor mu? Kendine şunu söyle. Sadece 2 dakika yapacağım, sonra bırakacağım. Mesela odanı temizlemek istemiyorsun. Bir şarkı aç, şarkı bitene kadar temizle. Sonra dur, istersen. Ama büyük ihtimalle devam edeceksin. Çünkü harekete geçen bir şey harekette kalır. İlk başta sanki bir topu yokuş yukarı itiyorsun. Ama bir kez eylemsizliği aştın mı, sonrası yokuş aşağı gibi gelir. İşte bu yüzden ilk adımı kolay ve küçük yapmak çok önemli. Bu iki yöntemi hayatının her alanında kullanabilirsin. Spor salonuna gitmek, bir projeye başlamak, ilişkilerini sürdürmek, ne olursa. Martin Luther King'in dediği gibi, tüm merdiveni görmek zorunda değilsin. Sadece ilk adımı at.